Trafik, gürültü, kalabalık, stres.
Stres. Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz?
Tüm bunlardan biraz uzaklaşmaya, doğayla iç içe vakit geçirip şöyle rahat bir nefes almaya ne dersiniz?
Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz.
Öyleyse hadi buyurun, sizleri Türkiye'nin birbirinden eşsiz ekoturizm rotalarına ve orman parklarımıza bekliyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'nin farklı illerindeki gizli kalmış hazineleri sizlerle buluşturuyoruz.
Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz?
Ekoturizm rotalarımızı keşfetmeye ve orman parklarımızda vakit geçirmeye ne dersiniz?
Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz.
Detaylı bilgiye Benim Ormanım uygulamasından ulaşabilirsiniz.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının %88'inin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz?
Ekosisteme büyük zarar veren orman yangınlarının %88'inin insan eliyle ihmalden çıktığını, iklim değişikliğinin de etkisiyle yayılımı ve etkisinin kat kat arttığını biliyor musunuz?
Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor.
Yangın sezonunda pek çok ülke haftalarca, hatta aylarca süren orman yangınlarıyla mücadele ediyor.
Türkiye'de bu mücadelenin yürütücüsü Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Türkiye'de bu mücadelenin yürütücüsü Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
İnsan gücünün yanı sıra hava ve kara gücümüzün artırılması, ileri teknolojinin kullanımı, insansız hava araçları ve insansız kameralı yangın gözetleme kulelerinin kullanımıyla yangına
İnsan gücünün yanı sıra hava ve kara gücümüzün artırılması, ileri teknolojinin kullanımı, insansız hava araçları ve insansız kameralı yangın gözetleme kulelerinin kullanımıyla yangına ilk müdahale süremiz 11 dakikaya düştü. Seferberlik ruhuyla yürüttüğümüz mücadelemize sen de destek ol. Dikkat edelim, duyarlı olalım, uyaralım. Yanan sadece ağaçlarımız değil. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.
Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Günün tüm gelişmelerini aktardığımız Elmas TV Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zonguldak, Bartın ve Karabük'ün de aralarında bulunduğu 2000 madenci alımı süreci 25 Eylül saat 001 itibarıyla başladı. Başvurular 29 Eylül günü sona erecek. Kömürü Kurumu'nda madenci ihtiyacının karşılanması için 2000 işçi alımı süreci Türkiye İş Kurumu aracılığıyla başladı. 25 Eylül saat 001 itibariyle Zonguldak'tan 1500, Karabük'ten 100 ve Bartın'dan 400 olmak üzere 2000 işçi alımı süreci başlamış oldu. Son başvuru tarihi ise 29 Eylül olarak açıklandı.
Hazırız müdürüm, buyurun.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu Genel Müdürlüğü'nün 1500 ilimizde, 400 Bartın ilimizde, 100 de Karabük Yenice ilçesinde olmak üzere toplam 2000 kişilik madenci alımları bugün itibariyle başlamış bulunmaktadır. Dün 001'de sistem açıldı ilanlarımızla beraber. 3 tane ilimizde şu anda alımlar başladı. Bartın, Karabük ve İşkur İl Müdürlüğü'nde hiçbir vatandaşımız gelmeden Alo 170 üzerinden ve iletişim hatlarının ve e-şube üzerinden yürüttükleri başvurularla beraber kurumumuza gelmesine gerek kalmadan başvurular şu anda devam etmektedir. Özellikle 2019 tarihinde oluşan o kalabalık ortamın ve vatandaşımızın sıraya girerek oluşturduğu kötü tablonun bugün oluşturulmaması nedeniyle özellikle Alo 170 iletişim hattına, internet sistemimizin genel müdürlüğümüze ve tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi basından ve sosyal medyamızdan takip ettikleri için, kurumumuzun önüne gelmeyip başvurularını sistem üzerinden yaptıkları için özellikle kendilerine çok teşekkür ediyorum. Burada önemli olan bir konu daha var. Onu da bahsetmek istiyorum. Başvurular sırasında 5 gün sürecek. Bu önemli bir konu. Bugün başlayan başvuru 29 Eylül Cuma günü sona erecek. 23.59'a kadar vatandaşımız başvurularını yapabilecektir. Biraz da yaş aralığından bahsetmek gerekirse 25.9.1992 ile 29.9.2005 tarihleri arasında doğanlar bu madencilik başvurusunu yapabilecekler. Yani 18 yaşını tamamlamış, 32 yaşından da gün almamış arkadaşlarımızın Cuma günü 29 Eylül 2023 23.59'a kadar başvurularını sistemsel yapabileceklerdir. Tüm vatandaşlarımıza bu konuda hassas davrandıkları için özellikle teşekkür ediyorum.
<clears throat> Açık iş ilanları sayfasından il Zonguldak seçiyoruz. İş yeri türünü kamu seçiyoruz. Diğer kısımlara hiçbir şey yazmamıza ve dokunmamıza gerek yok. Ara dediğimiz zaman TTK'nın ilanları geliyor. Zonguldak için olan 1500 kişilik madenci ilanının üzerine tıkladığımız zaman ilan detaylarının tamamını burada görebiliyoruz. Kişiler başvuru yapmadan önce şurada bir kutucuk oluyor. Başvuru kutucuğu. Öncesinde okuyoruz tabii ki tamamını. Başvuru dedikten sonra ilana başvur diyoruz ve yeşil bir ekran geliyor. Başvurularını gerçekleştirmiş oluyorlar.
Bartın'da 2019 yılında Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessesesi'ne alınacak 200 işçi için başvuru yapılacağı gün yaşanan yoğun kalabalık ve izdiham görüntüleri tarih oldu. Bu yıl Bartın'da alınacak 400 işçi için İşkur E-Şube, E-Devlet ve Alo 170 nolu telefon hattından alınan başvurular nedeniyle bina önünde tam bir sakinlik hakim oldu. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessesesi'nde çalıştırılmak üzere alınacak olan 400 işçi için başvurular başladı. Daha önceki yıllarda başvuruların başlamasıyla kurum önlerinde yaşanan yığılma ve izdiham görüntülerinin bu yıl önüne geçildi. 2019 yılında Bartın'da alınacak 200 işçi için binlerce kişi başvururken, başvuruların başladığı ilk gün önünde ise yüzlerce kişi kurum önünde toplanarak izdihama neden olmuştu. Sabahın erken saatlerinden itibaren kurum önünde bekleyen vatandaşlar saatlerce ve günlerce süren çabanın ardından başvurularını tamamlayabilmişti.
İşten başvurularımızı alıyoruz. Kurumumuza da tabii ki bu süreçte gelen vatandaşlarımız oluyor. Çok fazla olmamakla birlikte onlara da başvurularındaki yaşadıkları sıkıntılarla ilgili yardımcı oluyoruz. İnternet dediğimiz gibi internet üzerinden başvurular devam ediyor. Şu anda 15-20 vatandaşımız anca geldi. Bizim uyarılarımızı dikkate aldı vatandaşlarımız. Teşekkür ediyoruz onlara da. İnşallah sorunsuz bir şekilde başvuruları neticelendireceğiz, sonuçlandıracağız.
Sayın Müdürüm, daha önceki seferlerde o otopark komple doluyordu. Şu anda çok kişi yok.
Evet. Şu an için dediğimiz gibi uyarılarımızı vatandaşlarımız dikkate aldığı için öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Vatandaşlarımızı burada sırada bekletme gibi bir durumla karşı karşıya bırakmamış oluyoruz. İş ilanlarına giriyoruz. Buradan Bartın'ı seçiyoruz. Bartın'ı seç. Aşağıdan kamuyu seçiyoruz. İş yeri türünü. Kamu. Ara diyoruz. Şimdi şurada TTK.
2019 yılında da internetten başvuruların alınmasına rağmen yaşanan görüntüler, bu yılsa sadece internetten ve Alo 170 hattından başvuruların yapılabilmesi nedeniyle artık tarih oldu. Bartın'da korkulan görüntülerin yaşanmaması nedeniyle mesai saatinden önce kuruma gelerek son hazırlıklarını yapan İşkur idareci ve personelleri mesai başladıktan sonraki ilk 2 saatte kuruma gelen yaklaşık 20 kişiye rehberlik yaptı.
Kuruma başvuru için gelen az sayıda kişi İl Müdürü Ali Solak ve kurum personelleri tarafından cep telefonundan başvuru yapması için yönlendirildi. Çalışanları ve hazırlıkları son kez denetleyen İl Müdürü Solak, başvuru yapmak isteyenlere yardımcı olarak cep telefonlarıyla nasıl başvuru yapılabileceklerini uygulamalı olarak gösterdi.
İş başvurunuz. Buradan kayıt belgeni de alabiliyorsunuz.
Vermiş olduğu bir sözdü. Bugün onu yerine getireceğiz inşallah. Taş Kömürü Kurumu'nun mazisi çok eski.
Burada yaşayan kardeşlerimiz üretim istiyor, iş istiyor, aş istiyor. Şehri gelişsin, hayat standartları.
Sizleri Karadeniz'in incisi, turizmin, tarımın ve alın terinin güzel şehri Bartın'dan Sayın Valim ve Sayın Milletvekilim Yılmaz Tunç adına ve bütün işçi kardeşlerim adına.
Efendim aynı zamanda
Aynı zamanda bayan
Biraz önce Zonguldak'taki arkadaş anlattı. Bizim katılımcı sayımız 8042. Dolayısıyla gördünüz biraz önce ilk küremizde 0 ile 8 arası rakam var. 9 yok. Asıl 200 yedek üye seçeceğiz. Katılımcı seçeceğiz. Mükerrer olma ihtimali çok yüksek. Artı örneğin 8100 çıkma olasılığı çok yüksek.
4.
26.
Evet. İsim var mı arkadaşlar? 4126.
Sayın Bakanlarımıza, Saygı ve teşekkürlerimi arz ediyorum.
Zonguldak'ta antrenör Buket Y'yi bıçakla yaralayan yakalandığında da pişman değilim diyen sanık Murat D. hakkında 21 yıla kadar hapis istendi. Edinilen bilgiye göre geçen 22 Mayıs'ta Kozlu ilçesine bağlı Fatih Mahallesi'nde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde spor antrenörü olarak görev yaptığı öğrenilen Buket Y, Murat D. tarafından evinin önünde bıçaklı saldırıya uğradı. Buket Y, hayati tehlikeyle kaldırıldığı hastanede bir hafta süren tedavisinin ardından taburcu edilirken yakalanan Murat D. adliyeye götürüldüğü sırada az bile yaptım, ekmeğimi yedi, bana namussuzluk yaptı dedi. Olaydan sonra tutuklanan Murat D. hakkında kadına karşı tasarlayarak öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla hazırlanan iddianame 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. Önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkması beklenen zanlının daha önce sosyal medya hesabından "Pazartesi en mutlu günüm olacak. Herkesin gecesi güzel olsun. Herkes yalanlarını, yaşattıklarının hesabını vermeden yaşamayacak. Pazartesiyi bekleyin, ölüm güzel olacak" şeklinde paylaşımlarda bulunduğu da iddianamede yer aldı. Buket Y'yi evinin otoparkında 6 bıçak darbesiyle yaralayan Murat D'nin eski sevgili oldukları ve Buket Y'nin kendisini aldattığı iddiasıyla olayı gerçekleştirdiği öne sürüldü. Öte yandan Buket Y olay günü görünce kaçtığı Murat D'nin arkasından gelerek kendisini bıçakladığını söyledi. Buket Y ifadesinde ayrıca olaydan 3 gün önce tedbir kararını ihlal eden Murat D'den şikayetçi olduğunu söyledi.
Az bile yaptım, az.
Pişman mısınız?
Benim ekmeğimi, beni bana namussuzluk yapan kahpe.
Pişman mısınız? Pişman mısınız? Pişman mısınız?
Pişman değilim. Namussuzluk yaptı.
Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı, Filyos Çayı'ndan akan sudan elektrik üretmek üzere tesis edilen MikroHES projesinin deneme üretimine başlandığını duyurdu. Sonra ikinci temiz enerji yatırımının sonuna geldiklerini müjdeleyen Kantarcı açıklamasında, Filyos Çayı'ndan akan sudan elektrik üretmek üzere tesis ettiğimiz, uzun zamandır büyük zorlukları tek tek aşarak tamamlamak için çaba sarf ettiğimiz çevreci mikroHES'imiz nihayet deneme üretimine başladı. Kısa bir süre içinde otomasyon yazılım ayarları tamamlanarak Enerjisa'ya elektrik vermeye başlıyoruz. Bu projeye çok emek harcandı. Tüm emeği geçenlere binlerce kez teşekkür ediyorum, dedi.
Olduğu için daha düşük, yani stabil devirle gittiğimiz için o yüzden 347'lerde, 348'lerde biraz açacağım ben bu devri yükselteceğim. Tabii bunlar bir sonraki evrelerde kendisi otomatik olarak yapacak.
Kendisi.
Hepsini kendisi yapacak. Siz sadece buradan start vereceksiniz.
Kaç tur dönüyor şimdi türbin?
Şu anda 1447 devirle dönüyor.
1500 olması lazım.
Normalde evet 1500 olması lazım.
Şu anda elektrik üretiyor muyuz?
Şu anda 400 volt şebeke gerilimimiz var. Yani jeneratör gerilimimiz var. Elektrik üretiyor şu anda.
4 normal mi? Normalde kaç olması lazım?
Normalde 380-400 arası olması lazım. Yani başkentin kabul ettiği 400 volt civarları.
Karabük Emniyet Müdürlüğü narkotik timlerince kentte zehir tacirlerine göz açtırılmıyor. Arat Şube Müdürlüğü ekiplerince kentte uyuşturucu veya uyarıcı madde temin ve ticaretinin önlenmesi faaliyetleri çerçevesinde yürütülen saha faaliyetleri neticesinde yapılan operasyonla SS ve GI isimli şahıslar yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda 2853 adet sentetik ilaç, 2,8 gram sentetik kannabinoid maddesi, 83 gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edilen SS ve Gİ, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti ve uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak ve kullanmak suçlarından çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak Karabük T tipi Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi. Karabük'te iki motosiklet sürücüsünün yüzüstü uzanarak yaptıkları tehlikeli yolculuk anı cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Olay Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı'nda meydana geldi. İsimleri öğrenilemeyen iki motosiklet sürücüsünün yüzüstü uzanarak yaptıkları yolculuk pes dedirtti.
Kendi ve diğer sürücülerin hayatını tehlikeye atan motosikletliler cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Öte yandan sürücülerin koruyucu kıyafet ve kasksız araç kullanmaları da gözden kaçmadı. Deniz suyu sıcaklığının halen düşmemesi nedeniyle bazı balıkçılar avlanmaya bile çıkmazken bazıları ise boş dönüyor. Avlanma yasağının ardından büyük bir heyecanla denizlere açılan balıkçılar deniz suyu sıcaklığının düşmemesi, poyraz, denizdeki akıntı gibi sebeplerden istedikleri av sezonuna ulaşamadı. İlk günlerde hamsi ve palamut bereketi yaşayan balıkçılar son günlerde ise ağları boş limana geri dönüyor. Geceden ava çıkan balıkçılardan bazıları ağların boş olması nedeniyle gece yarısında boş bir şekilde limana dönerken bazıları ise sabahlara kadar avlanmalarına rağmen çok az balıkla geri dönüyor. Kimi balıkçılarsa biten yakıtları nedeniyle döndükleri limanda yakıtlarını alarak bereketli olması umuduyla yeniden avlanmaya devam ediyor. Karadeniz'de deniz suyu sıcaklığının beklenen dereceye düşmemesi nedeniyle hamsi Marmara ve Ege Denizi'ne kaçarken palamudun da bu sene az olması balıkçıları kara kara düşündürüyor.
Balıkçılarla devamlı haşır neşir halindeyiz. Ama geçen seneye nazaranla bu sezon biraz sıkıntılı herhalde. Geceden çıktı arkadaşlarımız. Ama erkenden döndüler. Herhalde denizde bir şey bulamadılar. Yoksa normalde buralar çok yoğun olurdu ve hareketli olurdu. Böyle baksana şu anda kediler bile ortadan kaybolmuş, yoklar yani. O kadar durum vahim herhalde şu anda.
Her sene bu mevsimlerde balıkçı tekneleri ve yanaşan kamyonlar nedeniyle tıklım tıklım olan Bartın Limanı Tarlaağzı mevkisinde bugünlerde yaşanan sessizlikse balık dışında avlanma yapanları da korkutuyor.
Valla durum şu an orta şekerli diye tabir edelim biz bunu abi. Çalışırsak yine bir bereket var denizde. Şu an mazot almaya geldik. Mazotumuzu alıp bir daha çıkacağız. 2-3 ağ atıp 10-15 kasa balık tutmayı düşünüyoruz. Şu an tankeri bekliyoruz işte burada. Burada hamsi yok, Karadeniz'de hamsi yok. Marmara'da var, İzmir, Ege taraflarında, o taraflarda hamsicilik oluyor diye biliyorum. Palamut yok bu sene.
Hı hı.
Geçen seneki palamutun üçte biri yok.
Hı hı. Şimdi siz ne avlıyorsunuz? Ne?
Biz trol avcılığı yapıyoruz abi. Mezgit, barbun, kalkan. Havalar soğuyunca istavrit olur, çinekop olur, tirsi olur.
Deniz suyu sıcak herhalde hala da.
Deniz suyu sıcaklığı 16-17 derece değişiyor abi sulara göre. Ya hamsi şu ara olmayabilir ama deniz soğuduğu zaman bir hamsicilik olabilir yani. Hamsiciliğe daha var gibi gözüküyor.
Şundan bundan çeviriyor işte.
Evet değerli izleyenler, şimdi Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Yurttan Sesler Korosu başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Yurttan Sesler Korosu. Son günlerde organize şekilde Muammer Avcı hedef alınmakta. Bazı çevrelerin operasyonun düğmesine bastığı çok açık ortada. Muammer Avcı'nın yüzüne bir şey diyemeyen fakat yumruklarını sıkan cenah, basın üzerinden avcıya gözdağı verme niyetinde. Tabii yerse. Efendim, geçtiğimiz 2 aya kadar Mustafa Çağlayan'ın güdümünde olan gazetelerin manşet ve haberlerine bir göz atın. Avcı aleyhine yazılar bir anda bıçak gibi kesilmişti. Bunun sebebi Muammer Avcı değil tabii. Vekaleten baktığı koltuğa asaleten oturmak isteyen Çağlayan. Tüm kesimlerde arasını iyi tutmak niyetindeydi. Sonra ne olduysa Yurttan Sesler Korosu misali hep bir ağızdan avcıyı hedef almaya başladılar. Öyle ki Çağlayan hakkında suç duyurusunda bulunan Mehmet Baş'ın Muammer Avcı'yla eski fotoğrafını sanki yeniymiş algısıyla haberleştirdiler. Hem de Muammer Avcı hastanede ameliyat olduğu sırada. Arşivleri açalım. Sağcı, solcu, ülkücü takılan gazeteciler dolamış diline avcıyı. Bu acelenin sebebi Çağlayan'ın asaletini alması. Bu önemli çünkü verilen o kadar sözler var ki biri çocuğunun kolej parası için yapıyor, diğeri yurt dışındaki yakınlarına finans sağlıyor. Fason mal satarak zengin olanlar bugün o parayla Muammer Avcı'yı yıpratma organizasyonuna finansör oluyor. Ben diyorum ki bir asgari ücretle çalışan nasıl villa alabiliyor? Gözümüz yok fakat kaynağını siyasetçi açıklamak zorunda. Muammer Avcı'ya gelince en fazla hakkında aracını park ettiği yeri yazarlar. Varsa bir usulsüzlüğü belgeleri getirin, ilk biz yazacağız. Bürokratlara baskı yaparak sindirmeye çalışanlar Muammer Avcı'yı önlerinde engel görüyor. Peki Mustafa Çağlayan asaleti alamazsa ne olacak? Bugün altına villa verenler o zaman selam bile vermeyecek. Ücretli torpil. Geçtiğimiz günlerde AK Parti Milletvekili Saffet Bozkurt'un danışmanı olan Erol Acar'ın eşinin milletvekili torpiliyle nasıl evinin yakınındaki okula ücretli öğretmen olduğunu yazmıştık.
Olay basına konu olunca Erol Bey'in eşi apar topar istifa etti. Başka bir iş bulmuş. KPSS puanına, diploma notuna bakılmaksızın görevlendirilen danışmanın eşi bu yanlıştan döndü. Fakat tek torpilli olan Erol Acar'ın eşi değilmiş. Türkiye Eğitim Sen Zonguldak Şube Başkanı Şahin Ören'in eşi Hatice Ören de ücretli öğretmen olarak görevlendirilmiş. Bu işin arkasında da Saffet Bozkurt ve MHP Ereğli İlçe Başkanı Rahman Demirtürk olduğu konuşuluyor. Siyasilerden talimatı alan İlçe Milli Eğitim Müdürü Harun Akgül ise sorgusuz sualsiz, hak ve hukuka bakmaksızın görevlendirmeyi yapıyor. Sırf torpilli olduğu için bazı isimleri öne çıkartıp görevlendirmek, ücret karşılığı görev bekleyen diğer adaylara haksızlık olur. Kul hakkına girer. İlçe Milli Eğitim Müdürü bu konuda sessiz. Belli ki Ereğli Kaymakamı da sesini çıkartamıyor. Sayın Vali Osman Hacı Bektaşoğlu ortada bir haksızlık varsa gereğini yapar.
Evet değerli izleyenler, ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizin ardından bu akşam da bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam saatlerimiz 18'i gösterdiğinde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.